Bir zamanlar canlıların üzerinde sonsuz bir yapının hüküm sürdüğü bir dünya vardı. Kraliçe, yüzyıllardır halkını kontrol eden büyük bir teknolojik imparatorluğun lideriydi. Gücünün, insanların zihinlerinden kontrol edilebilmesi gelişmiş makinelerden sağlanıyordu. Herkes, bu makinelere bağlı olan bir düzen içinde yaşamış, özgür iradeleri ellerinden alınmıştı. Kraliçenin en büyük korkusu, güzelliği ve zekası ile doğan birinin onun yerine bulunmasıydı. Bir gün, faaliyetlerindeki laboratuvarlarda genetik mühendisliği kullanarak Pamuk Prenses doğdu. Pamuk Prenses, kraliçenin en büyük başarısına sahipti ama beklenenden farklı olarak, onun zihni özgürdü. Kraliçenin makinelerinin bile onu kontrol etmesi gerekiyordu. Pamuk Prenses, sistemi tehdit eden tek kişi haline geldi. Pamuk Prenses, laboratuvardan kaçarak ormanın derinliklerine saklandı. Ancak orman, artık doğal bir yer değil. Yedi cüceler, kraliçenin eski robotik askerleriydi. Zihinlerini kaybetmişler, bu robotlar, ormanın derinliklerinde saklanıyorlardı. Artık insanımsı metal bedenleri vardı. Bu yedi robot, kendi iradesini yeniden kazandığında her şey değişecekti. Yedi cüceler bir gün prensesle karşılaşırlar. Prenses onlara eski güzel günlerinden bahseder, onlara bir virüs verildiğini, bu nedenle robotlaştıklarını anlatır. Yedi cüceleri bu virüsten kurtarabileceğini söyler. Cüceler bu teklifi kabul ederler ve prenses bedenlerindeki tüm virüsü temizler. Prensese yardım etmeyi kabul eden cüceler işe koyulur ve Pamuk Prenses'e yardım etmeye başlarlar. Kraliçe, Pamuk Prenses'i yok etmek için peşine düzinelerce avcı robotlar göndermiştir. Bu robotlar, ormanı yakıp yıkarlar. Pamuk Prenses'in ve yedi cücenin peşine düşmüşlerdir. Ancak yedi cüce, kraliçenin sistemine sızabilecek bir virüs geliştirirler. Kraliçeyi kendi silahıyla vurmak isterler. Pamuk Prenses'in görevi, bu virüsün kraliçenin merkezi bilgisayara ulaştırmak ve imparatorluğu yıkmaktı. Sonunda Pamuk Prenses kraliçesinin teknolojik kalesine ulaşır. Kraliçe tüm hologramları ve drone ordularını Pamuk Prenses'e karşı kullanarak ona engel olmaya çalışır. Ancak Pamuk Prenses, yedi cücelerin yardımıyla merkezi sistem bilgisayarını yüklemeyi başarırlar. Kraliçenin tüm gücü gitmiştir, her şeyin kontrolünü kaybeder, tüm sistemleri çökmüştür. Prenses bir zafer kazanmıştır, yedi cücelerle birlikte zafer kutlamaları yaparlar. Orman eski neşesine dönmüş, tüm canlılar yeniden mutlu olmaya başlamıştır, kötülük kaybetmiş, iyilik kazanmıştır. Herkes çok mutlu ve umut doludur. Kraliçe gezegeni terk ederken, Pamuk Prenses ve yedi cüceler ormanlarına kavuşmuşlardır.